Azerbaycan'dan havalanan ve Türkiye'ye geleceği açıklanan kargo uçağı Gürcistan'a düştü. Uçakta çok sayıda askerin şehit olduğu belirtildi. Erdoğan enkaza ulaşmak için koordineli çalışmaların sürdüğünü belirtiyor. Milli Savunma Bakanlığı uçakta 20 personelin olduğunu duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları açıklıyor bu bilgiyi. Uçağın enkazına ilişkin Gürcistan medyasından yeni görüntüler paylaşılmış. O paylaşılan görüntüyü de ekrana getireyim. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Çok üzücü, çok üzücü bir haber. Hakikaten bir son dakika gelişmesi olarak bunu aktarıyorum sizlere. Çok üzüldüm gerçekten. Erdoğan bir etkinlikteyken ilk açıklamayı burada yaptı ve enkaza ulaşmak için çalışmaların sürdüğünü belirtmiş. Şehitlerimize rahmet dilemiş. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını aktarayım. Azerbaycan'dan ülkemize gelmek üzere havalanan bir C-130 kargo uçağımız Gürcistan'da düşmüştür. Arama kurtarma çalışmalarına Gürcistan makamları ile koordineli olarak başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi ve uçakta 20 personelin olduğunu duyurdu. Bir video da var. Çok üzücü, çok üzücü uçağın düşme anına ilişkin video arkadaşlar bu.
გადატყდა.
Ah diyorum, ah diyorum, çok üzücü, çok üzücü, çok üzüldüm ben bu habere ya. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Bu olayla ilgili yeni bir şey var mı? Ona bakıyorum bir taraftan da. Çok üzüldüm ya. Yani 20 personel var uçakta ya. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bir açıklaması var. Azerbaycan'dan ülkemize gelmekte olan Milli Savunma Bakanlığımıza ait C-130 askeri kargo uçağımızın Gürcistan Azerbaycan sınırında düştüğünü derin bir üzüntüyle öğrendim diyor Ali Yerlikaya. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gürcistan İçişleri Bakanı ile telefonda görüştüm. Sayın Bakan da olay yerine geçiyor. Aziz milletimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum demiş. Ali Yerlikaya'nın tweetini bulalım. Onu da ekrana getirelim. Siz de görün. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Başka bir gelişme var mı bakalım hep birlikte. Şimdilik detaylar bunlar arkadaşlar. Çok üzücü. Sizler de mesajlarınızı yazmışsınız.